Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda endeksimizin T L bazlı ve dolar bazlı grafiklerini inceleyeceğiz. Perşembe ve Cuma günü kritik iki gün bizleri bekliyor arkadaşlar. Hangi seviyeleri takip etmeliyiz? Ne olursa ne yapmalıyız? Hepsini bu videoda bulacaksınız. Intromuzdan sonra buradayız. Bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi endeksimizin T L bazlı grafiğiyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi bir Mayıs tarihinde şurada gördüğünüz Nadaraya Watson indikatörümüzün üstte gördüğünüz kesik yeşil çizgilerin de dışına açtığını görüyorsunuz. Burada artık aşırı alım bölgelerine girdiğini anlıyoruz endeksimizin ve sonrasında bir dirençle karşılaşıp yönünü aşağıya doğru çeviriyor. Aynı zamanda burada hafta sonu videomuzda çizdiğimiz regresyon trendinin de üst çizgisiyle dirençle karşılaşıyor arkadaşlar. Sonrasında on bin yedi yüz desteğinde tutunamadığını görüyoruz ve bugün itibariyle çizmiş olduğumuz regresyon kanalının dip seviyesine ulaşmış vaziyetteyiz. Aynı zamanda günlük Kaufman hareketli ortalamamız on bin beş yüz elli altı seviyesinin de altında ilk kapanışını yapmış oldu. Şu anda kanalın dip seviyesindeyiz arkadaşlar. Yarın açılışla birlikte buralardan bir destek bulup yönünü yukarı çevirme ihtimali var. Fakat düşüşün devamı durumunda on bin dört yüz seviyelere doğru da devam etme ihtimali söz konusu. Burada takip etmemiz gereken seviye on bin dört yüz seviyesi. on bin dört yüz seviyesine kadar gevşemeler gelip buralardan da yönünü yukarı çevirebilir. Aynı gün içerisinde on bin dört yüz seviyesine iğne atıp tekrar yönünü yukarı çevirebilir. Eğer ki yarın Perşembe günü on bin beş yüz elli altı günlük Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde kapanış gelirse, e, düşüş durdu diyebiliriz. Ve sonrasında on bin yedi yüz bölgesinin üzerinde günlük kapanış geldiğinde ise tekrardan yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir durumda önümüzdeki dönemde kanalın üst seviyelere doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Biliyorsunuz on bir bin beş yüz yirmi seviyesinde hedefimiz var. Tabii öncelikle bu hedefe yönelmeden önce on bin yedi yüz seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar görmemiz lazım arkadaşlar. Tekrar ediyorum, on bin dört yüz seviyesi kritik bir destek. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde on bin seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz arkadaşlar. on bin dört yüz seviyesi aşağı yönlü kırılması durumunda zaten bu yükseliş regresyon kanalı da aşağı yönlü kırılmış olur. Şöyle dört saatlik grafiğimizden bakalım. dört saatlik grafiğimizde de alfa trend indikatörümüz sata dönmüş vaziyette. Bir yandan da bir dip çalışması başladığını görüyoruz V I X P X indikatörümüzde.
Burada dört saatlik mumlarda bu yeşil mumlar gri muma döndüğünde dip çalışması tamamlandı diyeceğiz ve oralardan yükselişe geçebileceğini düşüneceğiz. Şimdi iki saatlik grafiğimizden de bir bakalım. iki saatlik grafiğimizde de görüyorsunuz aynı şekilde kanalın dip seviyesindeyiz. iki saatlik grafiğimizde de e, sat konumundayız arkadaşlar. Henüz günlükte sata döndü diyemeyiz. Sata döndü diyebilmemiz için on bin dört yüz seviyesinde aşağı yönlü kırılması gerekiyor. Haftalıktan bir bakalım. Haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamamız dokuz bin sekiz yüz kırk dört seviyesinde arkadaşlar. Şu an için uzun vadeli olarak baktığımızda yükseliş trendimiz henüz devam ediyor. Tabii, e, View Trend indikatörümüzde aşırı alım bölgelerine artık geldiğimizi görüyoruz. Dolar bazlı grafiğimizden bir bakalım. Dolar bazlı grafiğimizde durumumuz nedir? E, onu da bir inceleyelim. Şöyle günlük grafiğimize dönelim. Evet arkadaşlar, dolar bazlı grafiğimizde şu seviyeyi söylemiştim. üç yüz kırk seviyesi, üç yüz kırk seviyesinde direncimiz var demiştim ve oradan dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirdi. Aynı şekilde dolar bazlı grafiğimizde de yükseliş regresyon trendi çizmiştik arkadaşlar. Bu kanalın da dip seviyesine geldiğini görüyoruz. Burada da takip etmemiz gereken seviye üç yüz yirmi iki dolar seviyesi. üç yüz yirmi iki dolar seviyelerine kadar sarkmalar meydana gelebilir. Bu seviye kırılmadığı sürece tekrardan yönünü yukarı çevirecektir. Eğer ki üç yüz yirmi iki dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde üç yüz üç dolar seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de VİOP tarafına bakalım. Kapanıştan sonra ne gibi hareketler oldu? Şöyle beraber bir inceleyelim. Evet, BIST otuz VİOP grafiğine baktığımızda şöyle saatlik grafiğimizden bir bakalım. Evet, saatlikte şurada bakın on yedi otuz, on yedi otuz mumu. Yani bu, e, bizim, e, endeksimizin kapandığı mum arkadaşlar. E, endeksimiz kapandığında VİOP on bir bin sekiz yüz seksen seviyesindeymiş. Şu anda on bir bin sekiz yüz doksan bir seviyesinde. Şöyle bir tepki aldığını görüyoruz. iki saat boyunca yükselişle devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakalım buralarda bir toparlanma görüyoruz. Yarın da açılışta dediğim gibi yükselişle devam ederse, oradan bir destek alırsa ne zaman yeni pozisyonlar deneyebiliriz? Onu da şöyle hemen hızlıca aktarayım. Şöyle günlük grafiğimize dönelim. T L bazlı grafiğimizde şu on bin yedi yüz seviyesinin üzerinde günlük iki defa yükseliş mumu geldiğinde yeni pozisyonlar denenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle.